Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sizden gelen soruları cevaplayacağız. Burada birçoğunuzun sorusu var. Bilgisayar ekranından bakacağım. Sizin sorularınızı cevaplayacağım. Güzel böyle bir sohbet, işte soru cevap yaptığımız güzel bir video olacak. Sizden tek isteğim emeğimin karşılığı olarak arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız bu tarz videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Siz de soru sorup sorularınızı videoda cevaplamamı istiyorsanız da şuraya buraya bir yere Instagram adresimi bırakıyorum. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hazırsanız videoya geçiyoruz. Evet dostlarım, ilk sorunuza karşınızdayım. İlk sorumuz Arda kardeşimizden gelmiş. Sert şut atamıyorum, ne çalışmam lazım? Şimdi güzel kardeşim benim, sen şut atarken senin kor kasların, kalça kasın, ön ve arka bacak kasların çok üst düzey bir şekilde çalışıyor. Senin bu kas gruplarını bir kere güçlendirmen lazım ki doğru ve sert şutlar çıksın. Bu kas gruplarını güçlendirdin diyelim. Senin şut tekniğini doğru bir şekilde öğrenmen lazım ki doğru, etkili ve sert şutlar çıksın. Yani kısacası şut tekniğini geliştir, şut tekniğini iyi bir şekilde kavra, öğren. Dediğim kas gruplarını, yani kor kasını, kalça kaslarını, ön ve arka bacak kaslarını da üstün bir şekilde geliştir, çalış ki sert ve etkili şutlar çıksın güzel kardeşim. Evet, diğer bir sorumuz Hamza Uçar kardeşimizden gelmiş. Futbola kaç yaşında başladın? Ben futbola resmi olarak ilk on iki yaşında çıkmıştım. U on dörtte. O zaman hatta hiç unutmuyorum. Çok soğuk bir e, gündü. Maç yapıyorduk. E, cumartesi günüydü. E, yeşil beyaz çubuklu forma vardı. O zaman öyle bir çubuklu forma giyiyorduk. Hatta e, o antrenman üstlerimizi giyiyorduk üstümüze. Antrenman üstü benim burama geliyordu, dizime geliyordu. O kadar boyum kısaydı ki, o kadar küçüktüm ki. E, ilk maçım, resmi maçım on iki yaşındaydı. Ama futbola kaç yaşında başladın diyecek olursan da yani bir beş altı yaşlarında, yedi yaşlarında biz mahalledeki abilerle top oynuyorduk. Ama ilk resmi maçım on iki yaşındaydı güzel kardeşim. Evet dostlarım, diğer bir sorumuz da Barış kardeşimizden gelmiş. Abi futbolcular fitness için nasıl e, bir program hazırlamalı? Şimdi benim görüşüm, bölgesel bir şekilde program yapmayın. Full body şeklinde yapın. Full body yapın. E, eksiklerinize yönelin. Mesela sizin e, patlayıcı kuvvette eksiğiniz varsa buraya yönelin. Dikey sıçramada, kuvvette, güçte eksikleriniz varsa buraya yönelin. Şunu da söylemek istiyorum. Ağırlık girmekten çekinmeyin, korkmayın. Ağırlık girin. Çünkü arkadaşlar bakın, biz çok yoğun bir fiziksel aktivite içeren bir sporun içerisindeyiz. O yüzden bizim kaslarımız e, sağlam olmazsa kuvvet ve güç üretemez. Güç üretemeyen, kuvvet üretemeyen bir kas size hız vermez. Anladınız mı? Size e, performans vermez. Sizin kaslarınız güçlü ve kuvvetli olmazsa muhtemelen maçın ellinci dakikasında, altmışıncı dakikasında arka adelenizi veya kasıklarınızı tutarak maçtan çıkmak zorunda kalırsınız. Çünkü kas kuvvetli değil, güçlü değil, o tempoyu kaldıramaz. O yüzden ağırlık girmekten çekinmeyin. Çalışırken full body çalışın, ağırlık girmekten korkmayın. Patlayıcı kuvveti, hızınızı, çevikliğinizi ihmal etmeyin. Evet, diğer bir soru Kaan kardeşimizden gelmiş. Modern futbolda orta sahalar iki on oynamak zorunda değil mi? on numara dahi, ben öyle düşünüyorum. Şimdi zaten dostum modern futbolda, yani şu an günümüz takımlarında on numara çok yok. Ne var? Sağ ve sol iç orta saha oyuncuları var. sekiz numara diye adlandırdığımız. Arkada da bir tane libero altı numara var.
Bu oyuncular sekiz ve altılar kesinlikle zaten iki yönlü, çift yönlü, yani savunmada ve hücumda oynamak zorundalar. on numaraya gelecek olursak da ben de senin gibi düşünüyorum. İki yönlü oynamak zorunda. Hem savunmada hem de hücumda olmak zorunda. Çünkü on numaralar e, takımın bel kemiği gibi oyuncular. Çok yetenekli oyuncular. O yüzden savunmada da hücumda da takıma katkı vermek zorundalar. Yani bu konuda ben de senin gibi düşünüyorum. Evet, diğer bir sorumuz e, Kuzey diye düşünüyorum ismini. İnşallah da öyledir. Günlük bir sporcu kaç öğün yemek yemeli diye sormuş. Şimdi bu günlük bir sporcu olarak adlandırmayalım bunu. Ama çünkü kilo vermeye çalışan sporcu vardır, kilo almaya çalışan sporcu vardır. Ama günlük bir sporcunun benim açımdan öğünü üç ila dört arası olmalıdır kardeşim. Dediğim gibi bu kişiye göre değişir. Bazı sporcularda aralıklı oruç yapılabilir belki kilo versin diye. Ona göre bu e, öğün meselesi kişiden kişiye değişir. İsmini okuyamadım kardeşim. Abi seçmelere gireceğim. Kanatım nasıl hazırlanmam lazım? Acil demiş. Şimdi kanatsan bir kere sürat, dribbling, e, çabukluk, çeviklik ve e, ikili mücadele özelliklerini geliştir. Bunlar senin işine çok yarayacak. Pozisyon bilgini geliştir. Bir kanat oyuncusu savunmada ne yapar, hücumda ne yapar, bek ile nasıl anlaşır? Bunları bir kere kesinlikle e, kafanda oturttur. Bu derslerini çalış. Bunun yanında seçmelere gittiğin zaman da hırslı, istekli, azimli, orada bu işi istediğini, bu işi yapmak istediğini belirt ki oradaki insanların gözüne gir kardeşim. Akay kardeşim demiş ki abi omuz nasıl güçlü yaparız? Dostum benim e, TikTok'ta on beş videoyu bulursan, biliyorsun ki on beş video artık zaten Instagram'da her yerde dolaşıyor. Millet Reels'a, Instagram'a gönderiyor, her yere atıyor anasını satayım. E, duvara omuz atabilirsin diyorum sana. Alp Dağlı demiş ki abi maç izlerken neye dikkat etmeliyiz? Şimdi dostum benim sen hangi mevkisin? Bir kere onu bir kararlaştır. Mevkine baktın, sağ sol kanat veya sağ sol bek, stoper, mutoper. Bu iki takımın oyuncularına bak. İkisini izleyemiyorsan bir tanesine bak. Bu adam hücumda ne yapıyor? Yanındaki oyuncular açıldığı zaman nasıl bir davranış sergiliyor? Savunmada ne yapıyor? Topla beraber oyuna çıkarken ne yapıyor? Nelere dikkat ediyor? Kriz anında, savunma anında ne yapıyor? Bunları bir yere not al. Buna bakarak izle. Sonrasında e, izlediğin takımlar e, genelde yabancı takımlar olsun. Türk takımlarını izlemeni önermiyorum. Bu takımlara bak, bu takımlar ne yapıyor, nelere dikkat ediyor. Ona göre kendine notlar al güzel kardeşim. Magnat kardeşim demiş ki modern futbolda bir futbolcuda göze çarpan özellikler nelerdir demiş. Nedir demiş. Şimdi e, yıllardır zaten bir futbolcunun en çok göze çarpan, yani futbolcuyu öne atan özelliklerden bir tanesi hızı ve süratidir arkadaşlar. Ama e, baktığınızda artık herkes hızlı. Gerçekten herkes hızlı ve süratli. O yüzden bana kalacak olursa e, şu an göze çarpan en büyük özellik futbolcunun güçlü ve çevik olması. Gerçekten şu anki dönemde benim kanımca Güçlü olan futbolcu, tuttuğunu koparan, e, kaydığını düşüren, e, ikili mücadeleye girdiğini yere seren futbolcu benim gözümde e, güçlü futbolcu ve göze çarpan futbolcu olur. Çünkü zaten ayakta kalabilen futbolcu doğru kararlar verir ve doğru sonuçlara gider. O yüzden dostum benim güçlü, hızlı ve çevik futbolcu bence bu dönemde göze çarpan özellikler arasında. Evet, Hamza Erdevren dokuz kardeşimden abi bu sıcakta sen de hangi saatlerde idman yapmalıyız? Evet, bu birçoğumuzun sıkıntısı şu an. Çünkü gerçekten havalar çok sıcak. Gerçekten baya baya sıcak. Ee, mesela ben Tokat'ta yaşıyorum. Dün gece kırkı falan gördü buralarda. Dün yani. O yüzden çok sıcak. Hepinizi anlıyorum. Ama mecburuz. Çalışmak zorundayız. Ee, size önereceğim iki saat dilim var. Saat sabah, sabah serinliğinde veya akşam serinliğinde çalışabilirsiniz. Veya akşamın böyle biraz kızgın saatleri var ya, böyle serinlemeye yakın son bir iki saat. O saatlerde de çalışabilirsiniz. Şunu da söyleyeyim. Eğer gözünüz kesiyorsa bu sıcaklarda interval çalışmaları, kondisyon çalışmaları yapın arkadaşlar. Çok işinize yarar. Kardeşimin sorusuna gelecek olursak da az önceki söylediğim gibi sabah saatleri, sabah erken saatler ve akşam serinlik saatlerinde çalışabilirsin Hamza kardeşim. Yusuf Demir kardeşimiz abi çok kondisyon yapıyorum ama maçlarda on beş dakika sonra bacağımı kaldıracak halim olmuyor demiş. Şimdi kondisyon yapıyorsun ama senin yaptığın kondisyon gerçekten etkili bir kondisyon mu? Kondisyon yaparken interval yapıyor musun? E, mekik koşularına önem veriyor musun? Uzun soluklu, işte orta seviyeli uzun soluklu intervaller yapıyor musun? Bunlar çok önemli. Yoksa yani otuz dakika koştum, o çok iyi kondisyon antrenmanı oldu. Olmaz. Vücudu değiştirmen lazım. Farklı antrenmanlar göstermen lazım vücuduna. Farklı kademelere çıkman lazım ki yapabilirsin. Ee, bacakların kaldırmıyorsa e, bu şundan da kaynaklı olabilir. Bacakların güçsüz de olabilir. O yüzden kuvvetle çalış, güçle çalış Yusuf kardeşim benim. Ahmet kardeşimiz sakatlık döneminde kaybedilen hız, çabukluk geri kazanılır mı demiş. Kazanılır tabii ki. Sakatlık döneminden e, geri o performans döneminize girerken ki süreç çok önemli. Çok iyi rehabilite yapmanız lazım ve sakatlandığınız yeri çok iyi güçlendirmeniz, çok iyi esnetmeniz lazım. Artık her neyse sakatlığınız. Yoksa bu sakatlıkla bir zaman sonra tekrardan karşılaşabilirsiniz ve belki de bu sakatlık kroniğe çevirebilirsiniz. O yüzden size çok e, üstüne altına artık neresine anlarsanız anlayın, basarak çizerek söylüyorum. Lütfen sakatlıklarınızda iyileşme sürecinde acele etmeyin. Bir an önce antrenmanlara başlayacağım diye. Instagram'dan bir kardeşim yazmış. Abi dizimde ağrı var. Doktor bir iki hafta dinlen, yarın antrenmanlara başlayayım mı diyor. Ya doktor sana demiş ki bir, bir iki hafta dinlen kardeşim. Dinlenmek zorundasın. Yoksa o dizin iyileşmeyecek ve daha kötü yapacaksın. Ondan sonra muhtemelen kopacak bir yerlerin yırtılacak. O yüzden sakatlık döneminizde kaybettiğiniz şeyleri geri kazanırsınız. Ama geri kazanmanız en önemli şey sağlığınız. İlk önce bir sağlığınızı kazanın. Hızmış, çabuklukmuş, çeviklikmiş, teknikmiş, güçmüş, kuvvetmiş, bunlar vallahi geri kazanılır. İlk önce sakatlandığınız yerinizi iyi bir şekilde rehabilite edin ve güçlendirin. Orayı iyice eski haline döndürün. Acele etmeyin, sakin olun. Mehmet Celal kardeşim demiş ki fitness hızı yavaşlatır mı? Az önceki soruda bunu cevaplamıştım ama bir daha söyleyeyim, yani birkaç önceki soruda bunu cevaplamıştım.
Fitness hızı yavaşlatmaz. Ağırlık çalışma, kuvvet çalışmak zorundayız. Nasıl yavaşlatır? Biz böyle bodyci gibi ağırlık basarsak, ondan sonra esneme yapmadan eve gider, hiç sürat çalışmadan, patlayıcı kuvvet çalışmadan eve gidersek muhtemelen yavaşlarız. Ama biz e, kuvvet çalıştıktan sonra patlayıcı kuvvet, çabukluk, çeviklik, hız çalışırsak, bir de güzel bir esneme, mobilizasyon yaparsak arkadaşlar eski halinizden daha hızlı olursunuz. Çünkü vücudunuz, bacaklarınız daha çok güçlenmiş olacak ve daha fazla güç üretebilecek. Bu da güç eşittir hız olacak. Yasin kardeşim demiş ki bireysel antrenman nasıl yapılır diye bir video çeker misin? Dostum benim zaten böyle bir videom var. Ee, YouTube kanalımda, oraya da göz atabilirsin. Videoyu arkadaşlar siz de etiketleyin, Yasin kardeşimiz görsün. A K K G D N kardeşimiz, abi günlük kaç saat antrenman yapmalıyım demiş. Dostum benim günlük kaç saat antrenman yapmalısın? Ben size günlük çift antrenman öneriyorum bu zamanlarda. Çünkü neden? Bu sıralarda boşuz, çift antrenman yapabilir miyiz? Çok güzel bir şekilde yapabiliriz. Ama antrenmanlarınızın arası yedi saat olsun. Kardeşimiz sorusuna gelecek olursak da bir buçuk saatle iki saat aralığında bir antrenmanınız sürse, diğeri de sürse üç buçuk dört saat aralığında günlük antrenman yapabilirsiniz. Çift antrenman yapacaksanız. Tek antrenman yapıyorsanız iki saat bir buçuk saat idealdir dostum benim. Doruk kardeşimiz demiş ki on altı yaşındayım, boyum bir altmış yedi, kilom altmış iki, çok mu zayıfım? Ee, vücudunu görmeden bir şey diyemem ama bir altmış yediye altmış iki kilo ideal. altmış üç, altmış dört, belki altmış beş olabilirsin. altmış beş biraz belki fazla olur. Kilom bu civarlarda. Benim de boyum şu an bir altmış sekiz, yetmiş kiloyum ee, ve hızlıyım, çeviyim. Vücudumda çok fazla yağ yok. O yüzden fotoğrafını görmedim de bir şey diyemem Doruk kardeşim. Ama baktığım zaman çok da zayıf değilsin, çok da kilolu da değilsin. Orta derecedesin, idealsin dostum benim. Evet dostlarım, bu videomuzun da sonuna geldik. Ee, bugün cevaplayabildiğim soruları cevapladım. Kimse darılmasın, küsmesin benim sorumu cevaplamadın diye. Bunu zaten bir seri olarak yapmayı düşündüğüm için e, bundan sonraki süreçlerde hepinizin sorularını cevaplamaya çalışacağım. Yapmanız gereken tek şey beni Instagram adresim üzerinden takip edebilirsiniz. Orada anket yapıyorum. Genelde anketlerimi, YouTube anketlerimi orada yapıyorum. Sizler de sorularınızı sorabilirsiniz. Ben de YouTube üzerinden sizin sorularınızı cevaplayacağım. Son bir şey demek istiyorum arkadaşlar. Ee, yeni bir e-kitap çıkardım futbolcu, futbolcular için. Hız ve sürat antrenmanları. Kitabı satın almak istiyorsanız da Instagram adresim üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kendinize dikkat edin dostlar.